Sana kendini ifade etmeyi ve ikna etmeyi bir nebze öğrettiler. İletişimin güç olduğunu, en iyi konuşanın kazandığını söylediler ve güzel bir yalan söylemişler. Etrafına bakman gerekiyor. Dünyayı kim hükmediyor? Gerçekten önemli kararları kimler veriyor? En çok konuşanlar mı yoksa ne zaman sessiz kalacağını bilen insanlar mı? Şimdi söylemen gerekir. Neden kendini bu kadar açığa vuruyorsun? Söylediğin her kelime aslında bir hamle. Bir ipucu veriyor seninle ilgili. Kendini bedavaya ele veriyorsun. Kimsenin seni zorlamadığı halde. Etki yarattığını zannediyorsun ama gerçekte kendini yavaş yavaş açığa veriyorsun. Sessizlik eksiklik değildir. Boşluk değildir. Sadece kontroldür. Bir an düşün. Basit bir sessizlik anı seni ne zaman gerginleştirdi? Kötü haber öncesi o birkaç saniyelik sessizlik, cevap gelmeyince o hissettiğin o belirsizlik, görüyor musun? Etki yaratmak için zaten gürültüye ihtiyacın yok. O sessizlik bile sende büyük bir etki yaratıyor. Ama sen buna dayanamıyorsun. Boşlukları doldurmak için konuşuyorsun. Sessizliği, gerçek ağırlığını kaçırıyorsun. Çünkü sessizlikten saklanamazsın. Orada dikkat dağıtıcı yok. Sadece sen, zihnin içindeki fikirler ve her şey çıplaklığıyla ortada. Ve bu seni birazcık dehşete düşürüyor olabilir. En güçlü insanlar en çok bağıranlar değil, en az konuşup en çok iş yapanlardır. Dünyanın iplerini çeken gerçek stratejistler sonsuz nutuklarla ikna etmeye çalışmazlar insanları. Her saniye duyulmak umurlarında bile değil. Çünkü sessizliğin gücünün mutluluk getirdiğini biliyorlar. Ve sessizliğin bu mutlak gücüne de inanıyorlar ve haberdarlar. Söylemediğin şey sana karşı kullanılamaz. Açığa vurmadığın şey saldırıya uğrayamaz. Gölgelerde tuttuğun şey öngörülemez. Ama sen hala bilgi veriyorsan, kendini boşu boşuna açıklıyorsan, anlaşılmaya çalışıyorsan, netliğin avantaj olduğunu zannediyorsan, işte kendini kafese hazırlaman gerekir. Çünkü gerçekten bu bir kafes. Ne kadar çok konuşursan konuş, seni çözmek o kadar kolaylaşır. Seni manipüle etmek basitleşir. En kötüsü sen bunun farkında bile değilsin. Avcıların varlıklarını duyurdukları nerede görülmüştür? Bir sonraki hamlelerini açıklamazlar. Çünkü açıklasalar zaten aç kalırlar. Saldırmadan önce uyarmazlar. Sessizlik onların aracı, kalkanı ve avantajıdır. Sen konuşmaya devam ederken onlar hesaplama yapmaya başlarlar. Senin anlaşmaya çalıştığın insanlar aslında senin alttan alttan zaaflarını görüyor. Onlar çoktan kazanmaya başlıyorlar. Çünkü sen çeneni kapatamadığın için. Sessizlik güçtür ve sen bu güçten kendini mahrum bırakıyorsun. Şimdi söyle, gücün bedava elde edilmediği dünyada gücü bedavaya devam mı edeceksin? Kaç kez sırf boşluğu doldurmak için konuşacaksın? Sessizliğin Rahatsız ettiği için konuşmaya devam edeceksin. Uzak görünmemek için ya da kötümsememek için, zayıf görünmemek için ya da damga yememek için kendini ele vermeye devam edeceksin. Sana sessizliğin kaybetmek olduğunu öğrettiler. Ama dünyayı gerçekten yönetenlere baktığın zaman görüyorsun. Sessizler. Senin istediğin zaman konuşmazlar. Beklediğin cevabı vermezler. Sorgulandıklarında kendilerini açıklamazlar. Sessizlik pasiflik değil, bilakis hakimiyetin ta kendisidir. Sessiz kaldığında karşındakini sabırsızlığını test etmeye zorlarsın. İhtiyaçlarını açığa vurmalarını sağlarsın. Çoğu insan belirsizliğe dayanamıyor. Çaresizliklerinden hata yapmaya başlarlar. Söylememeleri gereken şeyler söylerler. Açığa vurmak istemedikleri şeyleri açığa vurmaya başlarlar. İşte gerçek oyuncular tam da bu anda hamlelerini yapıyor. Stratejik sessizlik bir aynadır. Kendini göstermeden başkalarını yansıtıyor işte. Gözlemlemeni sağlarken gözlemlenmemeni sağlıyor. Uzman sorgulayıcılara bak. Sürekli soru yağdırmazlar. Kelimelerle baskı kurmazlar. Sadece boşluk bırakır ve beklerler. Sessizliğin ağırlığını karşındakini çökertmesini beklerler. Yine de sen bilgi vermeye devam ediyorsun. Çok açıklıyorsun. Gereksiz yere fikir sunuyorsun. Sanki dünyanın her an sesine ihtiyacı varmış gibi borazan gibi sesini çıkarıyorsun. Neden? Çünkü duyulmamaktan korkuyorsun. Önemsiz olmaktan korkuyorsun. Konuşmayı kesersen insanların seni umursamadan yoluna devam edeceği fikri seni dehşete düşürüyor. Ama gerçek şu, asıl güç konuşanda değil, doğru konuşandadır. Söylediğin her kelime kasıtlı olmalı. Boşluk doldurmak için değil, sadece gerektiği zaman, gerektiği yerde konuşman gerekir. Taşları yerinde oturtman gerekir. Liderlere, vizyonerlere ve stratejistlere bakman yeter de artar. Gereksiz diyaloglarla enerji harcamazlar. Her şey hakkında fikir beyan etmezler. Konuşmalarıyla onay aramazlar. Bekletmesini bilirler ve konuştuklarında her kelimeleri değerlidir. Bu sadece iş dünyası manipülasyonu veya sosyal stratejide değil, senin hayatınla da ilgili. Düşünmen gerekir. Kaç kez fazla konuştuğun için başın belaya girdi? Kaç kez bir plan uygulamadan paylaştığın için içine sıçtılar? Kaç kez beklemek yerine ağzını açıp güvenini boşu boşuna yıktın? Sessizlik insanı koruyor. Fikirlerini, niyetlerini, konumunu. Soru şu, anlık tepkilerin düşünceden daha değerli görüldüğü bir çağda yaşıyoruz. Düşünmeden konuşmanın norm olduğu bir çağda ve sessizliğin şüpheli görüldüğü bir çağda. Ama tam da bu yüzden sessizlik bir avantaj işte. Herkes konuşurken sessiz kalan bir bilinmez oluyor. Ve bilinmez olan her zaman açık bir kitaptan daha güçlüdür. Çünkü bilinmeyen saygı uyandırır. Bilinmeyen belirsizlik yaratır.
Ve belirsizlik her zaman onu kontrol edenin lehine çalışır. İyi kullanılan sessizlik seni küçümsemelerini önler. Seni domine etmeye çalışanları çileden çıkarır. Düşündüğünü söylememek bir nebze güç ister. Bir sonraki hamleni açığa vurmanı önler. Provokasyona tepki vermen güçleşir tabii ki de. Yine de çoğu bunu kullanarak seni disiplininden mahrum etmek isteyecek. Çünkü sessizlik, kontrol, sabır ve belirsizlikler bunlar rahat olmayan şeyler tabii ki de. Ve insan rahat olmayan şeyleri yapmakta birazcık aciz. Az insan yapabiliyor. Konuşmak daha kolaydır, açıklamak daha kolaydır, boşluğu doldurma ihtiyacını yenilemek daha kolaydır. Ama bunu her yaptığında bir parça avantajını kaybedeceksin. Her tepki verişinde gücünün bir kısmını yitireceksin. Stratejisiz konuştuğun için pozisyonunu zayıflatacaksın. En kötüsü bunun farkında bile olmayacaksın. Dünyanın en zeki oyuncuları stratejik sessizlik sanatında ustalaşmışlardır. Başkalarının önce konuşmasına izin verirler, başkalarının kendilerini açıklayarak hamlelerini yapmalarına izin verirler, eteklerindeki taşları dökmelerine izin verirler ve beklerler. Boşluğun kaygısının sadece işini yapmasını gözlerler. Bu bir cerrahi işleme çok çok benziyor. Yavaş yavaş, protokole uyarak ilerlerler. Doğru anda söylenen bir kelime, yanlış anda söylenen bir kelimenden çok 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 daha değerlidir. Soru şu, beklemeyi öğrendim mi? Çünkü beklemek korkutucudur. Kontrolü kaybettiğini hissettirir. Oysa tam tersi aslında. Sessizliğe hakim olan konuşmaya da hakim oluyor. Sessizliğe hakim olan pazarlığa da hakim oluyor. Sessizliğe hakim olan kaderine de hakim oluyor. Gerçek soru şu. Gereksiz yere konuşma dürtüsünü direnerek kendine bir disiplin yaratabilir misin? Rahatsız edici sessizliğin baskısına dayanabilir misin? Çünkü gerçek güç o boşlukta tanımlanıyor işte. Ve çoğu buna hazır değil. Tüm hayatın boyunca görmezden geldiğin gerçek işte bu. Artık sorun sessizlik değil de bu sessizlik gücünü nasıl kullanmanda. Sessizlik bir boşluk değil, bir stratejidir. Pasiflik değil, tam tersine hakimiyettir. Yine de eski alışkanlıklarına takılıp kalmışsan, düşünmeden konuşuyorsan, açıklaman gerekmeyeni açıklıyorsan, gözlememen gereken yerde tepki veriyorsan, kartlarını gösteriyorsan, gerçek güç şu anda sende değil. Gereksiz konuştuğun her an avantajını kaybediyorsun. Çok açıkladığın her an pozisyonunu ele veriyorsun. Sessizliği doldurma dürtüsüyle hareket ediyorsun. Hayatta ne kadar çok kelime kullandığın değil, onları ne kadar iyi yönettiğin belirgin olmalı aslında. Ne kadar çok konuştuğun bir önemi yok aslında. Gerçek liderlere bakman gerekir. Onlar kesinlikle konuşurlar doğru ama yerinde ve zamanında. Sessizlikle de dans ederler ve saygı kelimelerle değil, varlıkla belli eder kendisini. Azlığın kabul ettiği bir gerçek budur. Çok açıklama ihtiyacı hissediyorsan zaten çoktan kaybediyorsun. Gerçek güç görünmezdir, incedir, hesaplıdır ve tehlikelidir. Yüksek sesle konuşanlar değil, sessizce gözlem yapanlardadır. Beklemesini bilenlerdedir.
Başkalarını kendini açığa vurmasına izin vermesine gerekecek kadar sabra ve disipline sahip olanlardadır. Sessizlik zayıflık değil, kontrol edene büyük bir silahtır. Ve benim söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü fazla kelimeye de gerek yok. Sessizlik güçtür. Kullanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Var olun ve sağ olun dostlar.